Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elimde görmüş olduğunuz bu saati inceleyeceğiz. Bu saati Çin'den aldım. Satış fiyatı yaklaşık dokuz yüz küsür liraydı. Vergilerle falan bin beş yüz lira civarına geldi. Hatta bu hafta indirimlerle yedi yüz liraya falan düşmüştü sanırım satış fiyatı ama zaten aldığım için bir daha almadım saati. O zaman saati incelemeye geçelim ama geçmeden önce kısaca bir hatırlatma yapayım size. Eğer hala abone olmadıysanız abone olursanız ve videoyu beğenirseniz de beğen butonuna basarsanız memnun olurum. O zaman incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, saatimiz şu şekilde bir siyah kutunun içinde geldi. O zaman kutumuzu açalım. Böyle kutunun içerisinde saati koruması için süngerler koymuşlar. Ve saati şu şekilde şeffaf bir plastik poşetin içine koymuşlar. Saatimi paketten çıkartıyorum. Kutuya artık ihtiyacımız yok. Bunları kenara koyuyorum. Evet, bu mekanik bir saat. Ama özelliklerine göre otomatik değildi. Bakacağız şimdi bunlara. Şimdi öncelikle şöyle bakın, arkasına bir şeffaf bir bant yapıştırmışlar. Onu çıkartalım. Şöyle tepesinde de şu mavi koruyucu var. Onu da çıkartalım. Saatimizi tam güzel şekilde görelim. Saatin üzerindeki koruyucuları çıkarttım. Şöyle arkasına bir koruyucu film yapıştırmışlardı. Ve tepesinde vardı. Kısaca saatin özelliklerinden bahsedeyim. Hani internette yazdığına göre çinko alaşımlı bir kasası var. Yani aslında çok dandik bir kasası var diyebiliriz. Camlar hakkında bir şey söylememişler ama mineral cam olduğunu sanıyorum. Ayrıca bir yansıma koruması da yok. Yani böyle görüyorsunuzdur belki etraftaki yansımaları camın üzerinden. Yani o açıdan da çok güzel değil. Yani direkt gözle baktığımız zaman aslında içerisinde böyle bir, ben mor olanını tercih ettim. Böyle koyu mor bir kadranı var. Renk olarak bence gayet güzel. İçerisinde küçük küçük desenleri var böyle. Yani nokta nokta sanki böyle değdirilmiş. Yani deseni hoşuma gittiği için zaten ve üzerinde marka yok ve sade bir saat olduğu için hani hoşuma gitti. Alıp bir bakmak istedim. Otomatik bir saat değil, mekanik bir saat ama kurmalı. Yani kolunuza taktığınızda hareket ettiği zaman enerjisi zembereği dolmuyor. Zaten zembereği çevirerek doldurmanız gerekiyor. Şu an saat zaten durmuş gördüğünüz gibi. Çevirerek saati kuruyorum. Bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi saniye kolu hareket etmeye başladı. Saatte zaman dışında herhangi bir başka bir gösterge yok. Yani sadece saati, dakikayı ve saniyeyi gösteriyor. Onun dışında hani herhangi bir tarih ya da gün penceresi falan yok saatte. Bu sebeple de tepesi tek seviyeli. Böyle tepeyi bir kere yukarı kaldırdığımız zaman zamanı ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde de tepeyi çevirdiğimiz zaman da saati kuruyoruz.
Şu an en sonuna kadar getirdim, kurdum. Yani dediğim gibi mekanik bir saat ama kurmalı. Üzerinde herhangi bir model yazmışlar mı? Hani içerisindeki mekanizmanın modeli nedir diye bakıyorum ama göremiyorum. Mekanizmanın modelini yazmamışlar, yani en azından ben göremedim. Ama saatin arka kapağını şöyle açık şekilde yapmaları aslında güzel bir tasarım. Yani ekstra olarak içerisini görebiliyoruz saatin. Bu benim hoşuma giden bir tasarım. Tabii bu camların safir olduğunu sanmıyorum. Muhtemelen mineral camlar ya da belki daha dandik bir cam varsa onu kullanmışlardır. Çünkü kasa malzemesinde kullanabilecekleri neredeyse en dandik malzemeyi kullanmışlar gibi bir şey diyebiliriz. En ucuz malzemeyi diyelim daha doğrusu. Onun dışında saatin boyutlarına bakalım. Şöyle içerisinde pili olmayan bir ölçerimiz. Şöyle baktığımız zaman saatin kasası kırk milimetre. Şöyle size de göstereyim. Tepeyi de dahil edersek, tepeyi de dahil edersek kırk üç buçuk kırk dört civarı bir şey oluyor neredeyse. Yani kırk üç buçuk diyebiliriz. Lug to lug olarak baktığımız zaman, yani şuradan şuraya doğru kadar baktığımızda hemen size söylüyorum. kırk beş kırk altı milimetre diyebiliriz. Bir tık daha aşağıya geldiğimiz zaman evet kırk altı milimetre. Yani lug to lug buradan buraya kadar kırk altı milimetrelik bir ölçüsü var. Bunun dışında kordon boyuna bakalım. Bu da yirmi milimetre. Kullandığı kordonlar da yirmi milimetrelik kordon kullanıyor. Yani saat standart boyutlarda diyebiliriz. Şimdi saatin kordonu, beraber geldiği kordonunda hani genuine leather demişler. Yani aslında gerçek deri demişler ama hiç sanmıyorum gerçek deri olduğunu. Fena, görüntü olarak fena değil de muhtemelen yıpranır. Hani bu saati kullanacaksanız kayışını değiştirmeniz gerekir diye düşünüyorum. Kolda nasıl gözüküyormuş saat bakalım. Evet arkadaşlar, aslında saat kolda bence gayet güzel duruyor. Şu ekstra ışık yansıması olmasa size daha güzel göstereceğim saati ama şöyle şu açıdan göstereyim. Bence görüntü olarak gayet güzel. İşte kasanın kalitesi birazcık daha iyi olsaymış kordonu zaten biz kendimiz değiştirirdik. Tabii mekanizması ne kadar sağlam bir mekanizma onu da bilmiyoruz. Tabii fiyatını da hani satış fiyatının dokuz yüz lira, en son bize geliş fiyatının da bin beş yüz olduğunu düşünürsek aslında hani fiyatı için hiç fena bir saat değil. Ama tabii ki ben link koymayacağım sonuç itibariyle. Bir şeyin çakması mı bu onu da bilmiyorum ya da homacı mı hiçbir fikrim yok. Herhangi bir hangi saate benziyor eğer siz biliyorsanız yorumlara yazarsanız hani bu saatin orijinali var mı yoksa gerçekten onlar mı tasarlamışlar? Bunu da öğrenmiş oluruz. Bir de bu saatin farklı farklı renkleri de vardı. Aslında ilk başta ben içerisi kırmızı olan kadranlı bir versiyonu vardı. Onu beğenmiştim. Ama ben bunu alırken o stoklarda yoktu. Sonradan stoklara girmiş.
Ya o yüzden ben bunu seçtim. Ama bu renkte kötü bir tercih olmadı benim için. Siz ne düşünüyorsunuz bu saat hakkında? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ya onun dışında bence bu saat için konuşulacak çok bir şey yok. Sizin ekstra bir sorularınız varsa onları da cevaplayabilirim yorumlara yazarsanız. Saatimiz bu şekilde. Şöyle kasa kalitesi, hani bakalım çizilmeye falan çok mu şey? Evet. Dediğim gibi bakın. Hani hemen çizilmeye çok elverişli. Yani şurada bir deneme amaçlı ufacık birkaç çizik attım. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama hemen çizildi yani, böyle bir cımbızın ucuyla azıcık çizdim. Yani kasa kalitesi gerçekten çok kötü. Onun dışında ama diğer şeyleri bence, mesela bu saatte işte mekanizma özelliğini, mekanizmanın modelini bilmediğim için şu an onun hakkında bir şey diyemiyorum. O da bence çok kaliteli bir mekanizma değildir. Açıp içine bakmak için, kurcalamak için bile belki alınabilir yani. Ben muhtemelen bunu açıp bir şeyler yapmayı deneyebilirim ilerleyen zamanlarda. Onun dışında benim en çok hoşuma giden şey kadranının rengi oldu açıkçası. Bu kadranın rengi benim çok hoşuma gittiği için aldım. Kırmızısı daha da çok hoşuma gitmişti ama alırken stokta olmadığı için bunu tercih ettim. Yani fiyatına göre bence fena bir saat değil. Ama dediğim gibi hani tavsiye etmem. Yani onun yerine birazcık daha para biriktirip daha güzel bir saat alabilirsiniz. Özellikle ilk saatiniz ise hani paralarınızı böyle saatlere harcamamanız bence en güzeli olur. O zaman videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, abone olmadıysanız abone olursanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.